Herkese merhaba. Evet, geçenki paylaşımdan sonra Walking Pad'i çok kişi sormuş. Onun için sizlere detaylı anlatmak istiyorum. Xiaomi marka. Şöyle kolay bilekte taşınabilir bir kumandası var. Buradan kontrol ediyoruz. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Saatte 6 kilometre hıza kadar çıkabiliyor koşu bandı. Şu an 2, 3, 4, 5 ve 6 kilometre son hızdayım. Bu karantina günlerinde gerçekten çok iyi oldu. Tabii yiyip yiyip oturuyoruz. Ben 1,5 saat düzenli şekilde koşu bandının üstündeyim. Bir güzel özelliği de aslında katlanabilir olması. Şu an mutfaktayım. Niye? Oğlum online derste, kızım odasında, eşim de salonda olunca bana yer kalmadı. Kolaylıkla getirebildim aslında. Şu şekilde katlanabiliyor. Çok pratik. Yaklaşık bir 30 kilo. Önde de tekerleği var. Şu şekilde istediğiniz yere de girebiliyor. Bize dediğim gibi karantina günlerinde çok <laughs> iyi geldi. Ben sizlere de tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.